Evet, Knight Online yetkilileri bakın şu anda slota D S'yi çekti. Bizim farm yaptığımız alana D S'yi çekti. D S'yi çeken arkadaş aha şu Papa. Aha şu Papa D S'yi çekti. Bizi yatırmaya çalışıyor. Şimdi bunu biraz e, takip edeceğiz. Ben de arkadaşı da uyarayım. Video çekiyorum diye. Arkadaşımı da uyardım. Bakın şimdi göreceksiniz. <clears throat> Bakın kimi neye getirdi? Bak Barbarian'ı getirdi. Sırf e, bize şey yapmak için, e, bizi yatırabilmek için bizim skill atmamızı bekliyor. Şimdi göreceksiniz e, neleri çekecek. Şimdi görüyorsunuz. Bakacağız şimdi, göreceksiniz. Siz de göreceksiniz. Ben de göreceğim. Neler yaşıyoruz hepimiz birlikte göreceğiz. Bakın K S atıyor. Bakın arkadan K S atıyor. Bakın bakın bakın. Şimdi K S atıyor, mesele K S atması değil. Mesele arkadan D S çekmesi. Bakın. Bakın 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 bak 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 çekti. Bakın çekti D S'yi bakın. Bakın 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 bakın. D S'yi çekti bakın. Bakın. Bakın görüyorsunuz değil mi? Çekenin ismini de görüyorsunuz. Şimdi tıklıyorum. Papa. İsmi de bu. Papa. D S'yi çekti. Şimdi bu oyunun kurallarınca olmaması gereken bir şey. Bu şekilde yaparaktan bizlerin farmını engelliyor. Bizler bakın arkadaşım, bizler D C almışız. D C Premium almışız. Bizler bu oyuna para veriyoruz. Lütfen bu konuda gerekli yaptırımı uygulayın. Bizler dünya para harcıyoruz. <clears throat> Adamın yaptığına bakın ya. Arkadaş yazıyor ya. Bak. Arkadaş çok net onu. Bakın yazıyorum. Yazdım. Aldım diye de cevap verdim. Görüyorsunuz. Hikaye bu. Lütfen bu konuda sizden yardım bekliyorum. İyi oyunlar dilerim. Arkadaşın ismini tekrar görüyorsunuz. Papa. Bize bu hareketleri yapanın ismi Papa. Yani biz D C Premium'luyuz. Şurada kasıyoruz. Ama yapılan iş mi bize şimdi bu? Lütfen yani. Saygılar.